Oğuzhan Bey, Yavuz Reklamcılığı anlatabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Biz 24 senedir sektörün içindeyiz. Tabela, promosyon, matbaa başlığı altında birçok alt kategoride hizmet ediyoruz. Türkiye'nin, İstanbul'un birçok noktasında hizmetimizi sağlayabiliyoruz. Müşterilerimize en iyi şekilde, en doğru şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda yol haritamızı bu şekilde çizdik. İnşallah başarılarımız devam eder.
Sektör nasıl peki? Şu aşamadaki süreç.
Şöyle, tabii ki pandeminin, şu anki Rusya krizinin etkileri bizim üstümüzde de var. Bunun sebebi de şu, tabii ki reklam herkesin önceliği olmalı ama her insanın olduğu gibi öncelikleri oluyor. Daha büyük öncelikleri oluyor. Firmayı ayakta tutmak gibi. Tabii ki bu bizi etkiliyor ama bu bizi biraz da daha fazla kamçılıyor. Çünkü biz daha çok sahaya inmeye çalışıyoruz. Daha fazla müşteriye empoze olmaya çalışıyoruz. Bu yönde ilerliyoruz.
Yeriniz nerede? Bir de sizlere izleyenler nereden ulaşabilirler?
Biz İstanbul Başakşehir'deyiz. Instagram hesabımız var. Yavuz Reklam adı altında. Ayrıca web sitemiz var. Yavuzreklam.net. Buradan bize ulaşabilirler isteyenler.
Peki ihtiyaç noktasında sizin sektörde bayağı bir sizin yaptığınız işi yapanlar var. Sizin aradaki bu firmalar içerisinde muhakkak bir farkınız vardır herhalde.
Tabii ki. Ya bizim önceliğimiz her zaman müşteri memnuniyeti. Yani biz kendimizin beğenmediği hiçbir işi müşteriye vermiyoruz. Vermemeye de özen gösteriyoruz. Yani şöyle düşünün, şu arkamdaki pano. Yani biz bunu kendimiz olduğu halde 3-4 saat üstünde durduk. Yani biz bunu müşteriye nasıl aktarabiliriz? En doğru şekilde müşteriye nasıl bunu yansıtabiliriz ki? Düşünün biz müşterimize nasıl ilgileniriz? Yani biz biraz daha epik işler yapıyoruz. Hani daha el işi zamanında o zaman yani çok önceden el işi çok kıymetliydi. Biz de bunu sürdürmeye çalışıyoruz. Daha elit işler almaya çalışıyoruz. Bu yönde yol haritası çizdik. Dediğimiz gibi kreatif çizgiler yolunda ilerlemeye çalışıyoruz.
Çok teşekkürler. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Herkesi Yavuz Reklam Net'e, Yavuz Reklam Instagram hesabımıza davet ediyoruz. Orada yaptığımız işleri görebilirler. Bizle iletişime geçebilirler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyorum.